TurgayAkbaba, Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. D S P Ankara İl Başkanlık görevini yürüten TurgayAkbaba, Genel Başkan Önder Aksakal'ın isteği üzerine Akbaba Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcılığı görevini üstlenen TurgayAkbaba, bugün World Türk T V Ankara Haber Koordinatörü Seyfettin Düzçay'ın sorularını yanıtladı. Akbaba, dünden bugüne kadar D S P'de almış olduğu görevleri ve bundan sonra yapacağı çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
bin dokuz yüz altmış bir Kars doğumluyum. İlk ve ortaokulumu Kars Selim ilçesinde okudum. Liseyi Afyon Lisesi'nde okudum. Ve ondan sonra esnaflığa başladım Ankara Zafer Çarşısı'nda. bin dokuz yüz doksan yılında Demokratik Sol Parti Çankaya İlçe Başkanlığı'na kaydoldum ve çalışmalara başladım. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kars Demokratik Sol Parti Kars'tan yedinci sıra milletvekili adayı olarak Kars'ta çalıştım ve o günden bu güne kadar Demokratik Sol Parti'nin her kademesinde çalıştım. Genel Başkanımın tercihiyle Genel Başkan Yardımcısına atandım. Bu arada da işte seçimlerde AK Parti ile bir işbirliği yaptık. Genel Başkanımızı meclise, partimizi meclise taşıdık. iki bin on altı yılında Ankara İl Başkanlığı, iki bin on dokuz yine Ankara İl Başkanlığı yaptım. Şimdi de Genel Başkanlık, Demokratik Sol Parti Genel Başkan Yardımcısı da atanmış bulunmaktayım. Bundan sonra da önümüzdeki iki bin yirmi dört yılında yerel seçimlere hazırlanıyoruz. Nasip kısmet ederse Türkiye'de hedeflerimiz il ve ilçeler, beldeler bazında bir on beş tane belde, yirmi tane ilçe, alabildiğimiz kadar da inşallah iki tane de il düşünüyoruz ama.
Ee, Önder Aksakal şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Evet.
Efendim e, dünden bugüne kısa bir süre içerisinde D S P'de neler değişti? Kısaca onu alabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, düne kadar bizi hiç sayanlar, seçimden sonra partimize büyük bir akın var ve partimizin mecliste olması, özellikle AK Parti'nin yanında olması da bize büyük bir avantaj sağladı. Bundan çok memnunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu yerel seçimlerde bazı arkadaşlarımız biraz küskünlükler oldu. Olabilir kendi tercihleri ama seçimden sonra hakikaten büyük bir akın geldi. Özellikle C H P'den bize yavaş yavaş akımlar gelmeye başladı.
Yani katılım var değil mi?
Katılımlar oldu. Türkiye'nin genelinde, özellikle Adana, İstanbul, Ankara'da, Bursa'da büyük bir katılım sağladık. İşte bu arada da inşallah yerel seçimlere de büyük bir katılımlarla devam edeceğiz. Kendi imkanlarımızla, yani üye aidatları ve seçilecek olan arkadaşlarımızın kendi imkanlarıyla bunlara devam ettik. Ama bilemiyorum, genel başkanımızın mecliste olması ve belki devletin bize yardım etme olanağı var mı yok mudur onu da bilemiyorum. Belki grup kurma, kurarsak belki o zaman bize inşallah kurarız.
Olabilir.
Temennim de odur. Belki o zaman bize bir hazine yardımı gelir. Ben siyasette şunu öğrendim. Kendi çıkarlarını ön plana tuttukları sürece muvaffak olamazlar. Hayır, ben de milletvekili adayıydım, hem de listeliydim ama partim dedi ki biz Cumhur İttifakı'yla şeye gireceğiz, seçimlere. Biz de partimizin verdiği karara saygıyla bakmak zorunda kaldık. O gün arkadaşlarımız ama maalesef bunlara karşı çıktılar. İnşallah geri dönerler. Başka bir şey demiyorum.
Evet. Peki efendim son olarak e, burada ekranı başında Türkiye Cumhuriyeti'nin her ferdine e, D S P Genel Merkezi'nde ve D S P Genel Başkan Yardımcısı olarak son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ben şöyle söyleyeyim. Tüm Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlarımızın sağlık, sıhhatler diliyorum. İnşallah iki bin yirmi dört seçimlerde oylarını D S P'ye verirler. Teşekkür ederim.